Evet arkadaşlar, ben Hakan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kasiyerlik serisinin ikinci günündeyiz. Evet, bir günde bayağı geliştirmiştik. Hmm, hemen başlıyoruz. Şöyle yerleştir. Şunları göbe at. Hop. Hop. Hop, tamam. Hemen dükkanımızı açalım. Bakayım hemen yeni ürünlere stoklamak için mağazaya yeni bir raf ve buzdolabı yerleştirelim. Tamam, hemen yerleştirelim. Tam buradaymış. Mobilya. Bunu alsam, bunu alsam, bunu alayım. Satın al. Tamam, gele dursun. Ya ne istiyorum? Bir tane portakal almış ve kredi kartı veriyor. Yani iki dolar, tamam. Bu ne? Seviye altı oynamaya devam. Ha, bir, iki, üç. Hadi yürü git. Burada bir tane böyle portakal alıp gidiyor arkadaş. iki, üç tane almış. Bu iki tane almış. on beş, on altı hemen görüşürüz. Hop, kredi kartı dört dolar. Evet, girdik. Bir portakal kredi kartı, tamam. Evet, yakışıklı abimiz. Evet, tam vermiş. Kadınla geçsin. Kasa çıkışı yapalım. Kargomuz gelmiş. Şimdi nereye yerleştirelim? Döndür döndür döndür. Tamam. on sekiz dolar mı? on yedi, on sekiz, tamam. iki dolar. Evet, hemen ödeyelim. Bu arada Instagram'a bakıyor şerefsiz. Ne bu? Tamam, iki dolar. Hadi görüşürüz. Evet, müşteriler geliyor. altı yüz dolara ihtiyacımız var.
Bir çıkış yapalım. Biraz meyve sebze sipariş edelim. Dur dur dur. Bunu sil. Kaç tane? Pıt pıt. beş kutu bundan alalım. beş kutu biraz kafe alalım. Buradan bir tane alalım. Başka biraz bu enerji içeceğimiz su mu da neyse biraz bunu alalım. Sonra yirmi bir kırk beş dolar. Biraz da ne satak? Makarna satak. altmış dokuz daha yetiyor. yetmiş dokuz oluyor. Lan satın aldık lan yanlış. Neyse. Altı hızlandır. Hadi görüşürüz hemen hemen. Hadi dayıcım biraz hızlı olalım. iki dolar bir tane şey alıyor, ona kredi kartı öyle havalı gibi sanki. on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Evet, yani yakışıklı bir abimiz. Bir tane portakal nedir ya? Bir tane portakal nedir? Daha gelecek mi? Evet. Önce bir şunu çöpe atalım. Hop. Bu ne? Bu da boş. Hadi gitsin. Hemen kasaları yerleştir. Hızlı bir şekilde. Hop. Hemen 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 yerleştir. Hop. Elma. Hemen şunu da yerleştirelim. Hemen iki tane satılmış bile. Hop. Bunları da şuraya yerleştirdik. Bunu da şöyle at gitsin. Portakalı yerleştir. Hı hı. Güzel.
Biraz daha gelmiş. Neyse. İlk bunları bir geçelim. üç, dört, bir, elli altı, bir, elli, elli beş, elli altı. Hadi görüşürüz. Ablacığım. bir yetmiş iki, bir virgül yetmiş iki. kırk dört, on altı, elli altı. beş, on altı, elli beş, elli altı. bir yetmiş iki. iki, tamam. İki tane dört dolar beş altı. Hemen hadi görüşürüz. Tamam. Hemen şunları dedik. Ee, bu dolap iç. Unuttuk arkadaşlar. Fırlat gitsin. Hemen tamam, tam vermiş. Günde olmak üzere. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz. Evet, gün bitmek üzere arkadaşlar. yirmi, kırk, kırk beş, kırk altı, tamam. Hadi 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 son müşteriler. iki, evet hemen. bir, iki, üç, beş, yetmiş iki. Bu da bak, bu bakalım ne olmuş? Bir tane. sekiz, yirmi sekiz. sekiz, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Bir saniye abicim. Kapat. Neyse hemen şu müşterilere gidelim. dört dolar doksan sıfır. Evet. Ve son müşterimiz beş nokta kırk dört. Evet arkadaşlar, bir günün daha sonuna geldik. Neyse hemen şunları alalım. Bir fırlat. Masa dışarıda kalmasın. Ya hak. Evet arkadaşlar, bir günün daha sonuna geldik. Eğer ikinci günün, pardon üçüncü günün gelmesini beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.